Yıllar önce bir Popstar Alaturka vardı Emre abi.
Aynen. Emre abi, Emre Akbaba. Emre abime de selam olsun buradan. Emre abi Popstar Alaturka'nın ilk, ilk başlayan yarışmaya orada yarışmayı kazandı. Şimdi yarışma günü geliyor ya. Kahveye bir toplanıyoruz abi hep beraber. Emre abinin çıkmasını bekliyoruz. Emre Akbaba çıkıyor ya kardeş. Kahvede çığlık, alkış abi. Kahveyi kilitliyoruz yani bildiğin. Herkes oyunu oyunu bırakıyor, onu izliyor yani. Neyse. Mahalleden ilk defa biri televizyona çıkıyor. Kolay değil abi. Gurur duyuyoruz yani. İşte gidelim falan filan muhabbeti oldu. Bir Gökçen ablaya dedim ben. O da dedi ki Güngör dedi sırayla şey yapıyorlar seyircileri. Bize sıra geldiğinde ben haber edeceğim dedi. İyi bir kadro yap gidelim dedi. Birkaç gün su aradan geçti. Bir hafta, iki hafta falan geçti. Seyirci sırası Emre abiye gelmiş. Neyse dedi ki Güngör dedi şey geldi bir otobüs tutacağız. Bizimkiler var dedi. Bir on kişi biz varız dedi. Geri kalan dedi otobüs dedi doldurma sen dedi. Şöyle güzel nezih insanlardan dedi.
Bizim işimiz.
Dedim abla lütfen lütfen.
Tam adresine geldi.
O iş benim işim dedi. Hüseyin Gazi'de ne kadar numunelik varsa hepsini topladım abi.
Nezih.
Abi şimdi öbür türlü kimi toplayacaksın? Arkadaşlar dedim böyle böyle aramızda kendi aramızda hani otobüs şeyine de hani kendi dedim ki hani yük olmayalım çok. Para da topladık aramızda. Gidecek gelecek yol parasına yemek parasına falan destek. Dedik hani sonuçta mahallemizden sevdiğimiz bir abimiz televizyona çıkmış, biz de yanındayız. Günü belirlendi işte yarışmış şeyin sabahı, yarışmanın olacağı günün sabahı Bent Deresi'nde o zaman kalenin altında otobüsler duruyordu ya. Oradan bir otobüse bineceğiz İstanbul'a abi. Sabah buluşma yerimiz orası. Şimdi kimsede de araba yok. Herkes dolmuşta gidiyor. Biz gittik şimdi. Bizim berber Rüştü de gelecek ya. Rüştü en son geldi. Rüştü'yü ben, oğlum Rüştü neredesin? Abi geldim iki dakikaya oradayım falan. Rüştü çıktı geldi akşamdan kalmış Rüştü. Bir baktı şöyle. Düğün kimin abi? <laughs> Ne düğün oğlum dedim lan. İstanbul'a yarışmaya gidiyoruz lan. Düğün kimin? Öyle abi düğün kimin abi diyor. Gökçen abla böyle yaptı bana Güngör. Seni tebrik ederim. Ekip, ekip muhteşem dedi. Nuray abla falan da var ama ortam yıkılıyor yani. Abi otobüse bir bindik. Lan kardeşim bir kaynatıyoruz. O zaman rahmetli Murat Yıldırım'ın, Murat abinin oğlu da Samet o zaman küçük. Samet'i de getirmiş Gökçen abla. Samet bizim yanımızdan ayrılmıyor. Kaynak bol ya. Ben abi, abilerle duracağım ben diyor. Abi bir kaynatıyoruz. Otobüsçü ha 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 otobüsü böyle sürüyor. Ben çıkıyorum bir fıkra anlatıyorum mikrofonda. Şarkı söylüyor. Bana döndü dedi ki otobüsçü. Ama arabayı sürüyor hem gülüyor. Vallahi sen insan değilsin.
Şöyle baktım. Haklısın dayı dedim ya. Normalde dedim aslım dedim Burkina Faso'dan geliyor dedim. Dedem dedim Gal Nehri'nin kenarında çamaşır sıkan bir kadını kaçırmış dedim. Kökümüz de oraya dayanıyor dedim. Adam dedi ki ben hayatımda böyle bir kadro görmedim dedi ya. Neyse İstanbul'a indik abi. İlk bir şeyde bir mola verdik. Yol üzerinde. Mola yerini biraz bizim bebeler karıştırdılar. Ben de tabii ekibi kontrol ediyorum. Gökçen abla diyor ki Güngör sen de abla hiç sıkıntı yok. Rahat ol ekip bende lan falan. Neyse bizim arkadaşlardan biri geldi marketten. Şimdi yemek yiyeceğiz ya abi. Şimdi şu para yetmiyor. Tersoyuz. Tersoluk da var. Şimdi baktık içeri pahalı hani marketten püsküvü müsküvü idare ediyoruz hani gideceğiz geleceğiz daha bir ton yenilecek yani. İdareli kullanın oğlum para. Bir tanesi çift kalçalı but çalmış. <laughs> Marketten. Abi diyor pişirek de yiyek diyor. Oğlum. Ateş yakmayın yerimiz belli olur dedim. <laughs> Götür dedim adamın tavuklarını geri ver oğlum. Neyse oradan devam ettik. Ya otobüsçü de yanımızdan ayrılmıyor. Aldı aşıyı. Gitmiyor yanımızdan. Aşıyı aldı. Lan arkadaş. Neyse İstanbul'a indik abi kazasız belasız. Emre abiyi gördük işte. Bir sarıldık. O kardeşlerim hoş gelmişsiniz falan filan. Emre abi dedim biz dedim şimdi program kaçta başlıyor? Yedi buçukta burada olun dedi. Yedi buçukta içeri alacaklar dedi. Tamam abi dedim. Biz yedi buçukta buradayız dedim. Saat üç, üç buçuk falan yani o aralar. Aman dedi Güngör'üm geç kalmayın. Sinan abi falan da bizim Erkan Ataman falan. Mahallenin güzel nezih insanların hepsi kadroda yani.
Nezih.
kırk kişiyiz abi. <clears throat> Neyse. Dedi burada Festus falan var dedi. Güngör'üm dedi burada iyi. Bura kalabalık dedim. Rahat edemeyiz biz. Şöyle bir gidelim biz dedim. Neyse yola vurduk kendimizi. Şimdi iyi bir lokanta yani yemek yiyecek. Hem parası ucuz hem yemeği güzel bir yer arıyoruz. Rüştü dedi ki abi dedi, abi dedi ben gördüm lokantayı dedi. Şöyle bir döndüm lokantaya baktım ya kardeş lokanta yanıyor bildiğin ya. Rüştü oğlum dedim biz buraya anca dedim. Biz bu restoranın anca camına ekmek banarız. Bizim de ben adama gideyim dedim sorayım hani yemek yiyecek tablot yiyeceğimiz bir yer var mı diye. Şimdi ben yürüyorum ya grubun hepsi geliyor arkamızdan, arkamdan. Adam sevindi şimdi ama adamlar grand tuvalet. Efendim hoş geldiniz falan filan dedim. Abi burada tablot yiyeceğimiz bir yer var mı dedim ya. Ankara'dan geliyoruz da biraz ters söz biliyor musun?
Yeri bizi, bize bir yer tarif etti. Sağdan git, soldan git falan neyse. Bayağı gitmişiz ama. Bir yandan da kaynatıyoruz. Polis çevirdi. İki tane polis arabası geldi hemen. Demek ki artık çevreden mi rahatsız ama taşkınlık yapmıyoruz yani. Allah var. Kendi aramızda gül oynaya gidiyoruz. Polis geldi. Geç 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 dedi. Buyur abi dedim. Göçmen misiniz lan dedi. Ne göçmen abi dedim ya. Ankara'dan geldik dedim. Yarışma var. Popstar da ona geldik dedim. Ha tamam dedi. Aman kardeş bak. Taşkınlık falan. Yok abi ne taşkın. Yok abi ne taşkınlığı dedim. Sen rahat ol dedim. Polisler gitti. Gittik neyse lokantaya. Bulduk bir esnaf lokantası. Sonra sonra bulduk ama bayağı aralara derelere girmişiz yani. O arada da gırgır şamata var ya, farkında değiliz ne yaptığımızı. Lokantaya girdik. Güzel bir esnaf lokantası. Adam tabii bizi görünce gözleri ışıdı. Oturduk masaya. Hemen masalar birleştirdi adam falan. Kızartma var. Ne istersen var abi. İçecek ne alırsınız dedi. Sinan abi dedi ki ne var dedi. İşte açtı var dedi. Şu var dedi. Bu var dedi. İşte bana <laughs> baktı şöyle. Ben dedim bir ayran alayım abi. <laughs> Neyse. Yerler işte kola, fantaydı falan filan. Sinan abi açtı geldi. Açtı döktü şey bardağı. İşte dedi ki o ne abi dedi. Açtı oğlum dedim. Açtı değil mi abi dedi. Ya işte bak oğlum dedim. Şöyle bir aldı. Yok la bu açtı değil değil dedi. <laughs>
Hayatımda kaç defa
Hanzo dedim. Kibar ol dedim. Ice de, ice dedim. Lokanta, lokantacı da abi, lokantacı da cırıldı. İyi de kaynatıyoruz. Neyse orada yedik içtik. Lokantadan dışarı çıktık. Adama dedi ki abi biz geldik ama geri nasıl gideceğiz? Bize bir tarif et dedi kardeş. Bayağı yürümüşsünüz siz. Vakit de geçsin diye geziyoruz biraz. Buradan işte şuradan gidin direkt işte sol sağ falan filan yolu tarif etti. Yola düştük abi. Biraz gittik, Emre abi aradı. Oğlum hadi nerede kaldınız dedi lan, içeri alacaklar dedi. Çabuk dedi, hızlı gelin. Abi iki dakikaya oradayız dedim ama nerede olduğumuzu bilmiyorum. Nerede olduğumuzdan haberim yok yani. Taksiye el ettik. Dedim ki taksici hani ya sorayım ya da işte adam taksi çağırsın. Çocuklara dedim ki şöyle dağınık gezelim. Dörder kişilik gruplarda. Taksiye el ediyoruz, taksi durmuyor. Kalabalık ya. Taraftar falan zannediyor bizi. Ya da yağmacı. <laughs> Taksici durdu dedim abi böyle böyle biz işte Popstar'a gideceğiz de burada yarışmanın olduğu yere ne B K M'deydi herhalde o yarışmada. Oraya gideceğiz de abi nasıl? Şöyle baktı. Bizim bebeler de biz konuşunca geri döndüler. Bu kalabalık sizden mi kardeş dedi. Ya abi dedim. Baba sen bir nakliye çağır. <laughs>
Doç.
Tabii şimdi ben Ankara şivesiyle diyorum, bu İstanbul şivesiyle dedi ki bana, kardeşim sen dedi bir tane nakliye çağır dedi. Hayırdır oğlum, Kars'tan davar mı geçiyor? <laughs> Yürü git lan buradan dedi. Şimdi bir de adres soruyoruz kardeş, kafamızla çorba ettiler. Birkaç kişiye de sordu, kafa iyice karıştı. En son yine tabii Türk polisi. Polisler yardımımıza yetişti. Dedim abi böyle böyle biz geldik. Bize ora dedi bura dedi, bizim kafa gitti, program başlayacak. Ondan sonra adam güzelce tarif etti. Şeye düştük abi, salona. İçeriye gittik. Yerler ayarlıyor, ayarlıyor yönetmen. Edirne'den de bir kadro gelmiş. Popstar Erkan'ın kadrosu. Şimdi bizi ön tarafa, onlar arka tarafa oturtturdular. Oraya kadar her şey çok güzel. Gayet nezih.
Neyse.
Rüştü kızartma yedi ya. Sarımsaklı yoğurt döktürmüş.
Satmadım.
Şimdi polis, ilk poliste konuştuk ya. Polis orada dedi ki oğlum bunun ağzını yıkayın da götürün dedi.
Saat.
Leş gibi kokuyor. Ben de buna girmeden önce dedim ki oğlum bir sakız falan al da. Hani şeyden sakız al gel kanında, tamam abi dedi. Almamış sakızı. Neyse içeriye gittik oturduk. Yanıma da oturdu şöyle abi. Eşki eşki vuruyor buradan koku. Lan oğlum dedim sakız almadım unuttum la abi dedi. Şimdi bizi bu tarafa oturtturdular. Edirne grubu arkada. Yönetmen ayarladı herkesin şeyini. Biz tabi bu ara Sinan abi, Erkan falan bir şey konuşuyoruz. Gökçen abla geliyor işte Güngör'üm mesaj atacağız. İşte on mesaj atılıyor falan o zaman. Mesaj atacağız şöyle böyle bugün ama Emre abiyi o gün zirveye çıkaracağız yani. Bir yandan bağırıyoruz I love you Emre, I love you Emre falan. Arkada bir cingal koptu abi. Bir döndüm şöyle Rüştü yanımda ya. Rüştü'yle bir didişiyorlar. Lan ne oldu falan filan. Kadın dedi ki biz buradan kaldır dedi. Ne oldu abla dedim, çok özür dilerim bu hani biraz dengesiz dedim. Hani rahatsız bu dedim. İlacını içmedi bugün. Ha, terbiyesiz bir şey yaptıysa ben onun adına özür dilerim sizden dedim. Ya yok terbiyesiz, çocuğun ağzından sakız. <laughs> Terbiyesiz dedi. Çocuğun ağzından sakızı çaldı dedi. <laughs> Çocuk tam sakızı şişirirken ağzından almış sakızı. Hayvan oğlu hayvan dedi. Gidip aşağı kantinden alsana. Abla çok özür dilerim siz oturun dedim. Oradan hani Gökçen abla seslendi. Dedi ki bilmiyorum bir şey mi var orada? Yok yok abla hiç sıkıntı yok dedim. Kardeş dedim sakız çiğnemeyi bilmiyormuş da Rüştü onu antrenman yapacak dedi. Hava soğuk ya. Sakızı yumuşatıp geri verecekmiş dedim.
Abi <clears throat> kazasız belasız bitirdik şeyi. Emre abiyle orada vedalaştık. Ebru Hanım'la tanıştık. Bülent Hanım'la <laughs> tanıştık falan. En son çıktık otobüse bindik. Otobüsçü abi adam dedi ki kardeş dedi inşallah dedi kazasız belasız Ankara'ya inerik dedi.
Allah.
Çok güldük dedi. <laughs> Arap en son Bolu'da kaldı abi. <laughs>
Ankara'ya gelemedim.
Bolu'da kaldı. Koca otobüs. Rüştü diyor ki abi yitek mi abi? <laughs> Neyi yitiyorsun oğlum? Hacı Murat mı lan bu? <laughs> Şükür ondan sonra arabayı geri şey yaptılar. Biri geldi. Çalıştırdılar arabayı. Arızayı giderdiler. Devam ettik. Ankara'ya kazasız belasız indik. Emre Akbaba'ya da buradan, Emre abimize de buradan çok çok selam olsun. Seviyoruz seni.
Eyvallah.